Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda 18650 lityum iyon bir pil ile lehim makinesi yapacağız. Lafı çok uzatmadan direkt yapımına geçiyorum. Öncelikle gördüğünüz bu pil yatağını kendim yaptım, satın almadım. Sizler uğraşmak istemiyorsanız satın alabilirsiniz. Şimdi gerekli bağlantıları yapıyorum. Burada lehim makinesinin ısınması için gereken rezistans telinin boyunu bulabilmek için ufak bir deneme yapacağım. Gördüğünüz gibi 4 santim uzunluğunda bir tel yeterince ısınıyor. 18650 pil bu 4 santimlik teli yeterince ısıtabiliyor. Şimdi bu teli sarmaya başlıyorum. Bu rezistans telinin uçlarını pilin artı ve eksi kutuplarına bağlıyorum. Yanmaz kılıfı takıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları sabitleyebilmek için de tahtadan bir parça hazırlıyorum. Evet, bu da hazır. Ve havyamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel ısınıyor ve lehim teli güzel eriyor. Kablosuz olması kullanımını gerçekten çok kolaylaştırıyor. Çok rahat arkadaşlar böyle kullanması. Elinizde eski laptop bataryası varsa bu bataryanın pillerini söküp böyle bir havya yapabilir ve kullanabilirsiniz. Bu projede bu kadardı. Bir sonraki projeden haberdar olabilmek için abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Aksi takdirde size bildirim gelmeyecektir. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.